Siyah poşetiniz var mıydı ya? Ayıptır söylemesi. Pet altında.
O bacağı da o tayt hiç olmuş mu ya? İnsan bir bakar değil mi aynaya?
Alt komşunun kızı da boya küpüne düşmüş sanki.
Şu kız vardı ya hani, partneriyle ayrı eve çıkmış. Ay bunlarda hiç görgü, hiç aile terbiyesi yok. Ayıptır söylemesi.
Herkese merhaba. Ayıptır Söylemesi'nin ikinci sezonun 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hope Alkazar'dayız, Beyoğlu'ndayız ve konuğum Iraz Akçam. Her hafta farklı konuklarımıza başka bir el alem meselesini ele alıyoruz ve gülerek, eğlenerek bu toplumsal ayıpları kırmaya çalışıyoruz. Bugün benim için özel bir gün çünkü Iraz benim, yani ortaokul mu?
Kesinlikle yani hani Ankara'nın çok büyük bir geçmişi, bir ortak geçmiş paylaşıyoruz ve
<laughs> Evet. Çok duygusalım ben şu an. Yani bana deselerdi ki ortaokulda işte böyle olacak, siz Iraz'la yıllar geçecek, Iraz oyuncu olacak, sen böyle podcast yapacaksın, karşılıklı oturacaksınız. Hiç inanmazdım.
yani şu an şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tam aslında o dönemler kız ve kadın olma enerjisini araştırıp şimdi böyle gerçekten güzel işler başarmış kadınlar olarak burada birlikte oturmak benim için çok değerli Türkü.
Evet. Evet, duygulandım. <laughs>
Ben <laughs>
Şimdi ben Iraz'ı zaten çok yakından tanıyorum ama sizin de tanımanız açısından ona bir sahneyi vermek istiyorum. Iraz Akçam kimdir?
Iraz Akçam kimdir? <laughs> 12 Temmuz 2000 Ankara doğumluyum. Üniversite eğitimime kadar, üniversiteye kadar yani eğitimimi Ankara'da tamamladım ve Ankara'da yaşadım. Sonra Kadir Has Üniversitesi Tiyatro bölümünü kazanarak İstanbul'a geldim. Şimdi İstanbul'da yaşıyorum. Bu sene lisans diplomamı alıp mezun olacakken Star TV'de Kaderimin Oyunu'nda Nergis karakterine can verdim ve canım oldu kendisi. Şimdi de buradayım. Böyle merak dolu, sevgiye inanan, şefkate inanan ve kendi kalbinin yolunda yürümeye çalışan bir bireyim.
Evet, tam olarak öyle.
22. Valla.
Son cümle çok tatlıydı.
<laughs>
Peki bize biraz hani ayıp kelimesi senin için ne ifade ediyor onu söyler misin?
Yani şöyle aslında yani ayıbın ne zaman, nerede, hangi koşullarda ayıp olduğunu sorgulamak ve irdelemek isterim.
Hı hı.
Kim belirliyor ayıbın ne olduğunu, hangi hareketin ya da hangi davranışın. Yani ben toplumumuzun, toplumdaki sistemin ayıp olarak nitelendirdiği çoğu hareketi
Ayıp saymıyorsun.
ayıp saymıyorum yani.
Evet.
Sütyen takmıyorum, istediğim gibi dikkatli ederek çevreye istediğim yükseklikte ve heyecanda, coşkuda konuşuyorum. Hani bir kız başıma ve kadın başıma olmamda hani hiç bunları olumsuz engellemiyor yani.
Çok iyi yapıyorsun. Engelle. Çok iyi, evet. Evet, buraya gelen her konuk neredeyse aynı şeyi söylüyor. Aslında bizim toplumun ayıp olarak nitelendirdiği şeylerin hiçbiri bizim literatürümüzde, kendi literatürümüzde ayıp olarak sayılmıyor. Yani işte etek giymek, gece tek başına sokağa çıkmak, işte sevgilinle el ele dolaşmak. Yani nasıl ayıp olarak nitelendiriliyor bunlar bilmiyorum ama kıracağız bunları inşallah.
Öyle. Öyle. Birlikteyiz, tatlıyız, güzeliz.
Peki dizide oynadın. İlk dizi deneyiminde.
Deneyimdi. <laughs> Çok, çok.
Güzel geçti diye düşünüyorum. Peki yani ekran önünde bir kadın olarak toplumdan bir baskı hissediyor muydun üstünde? Sonuçta ilk deneyimindi. Yani tecrübesiz olmanın da bir baskısı vardır ama onun dışında hani eminim ki bir kadın olmanın da ayrıca ürettiği baskı vardır üstünde diye düşünüyorum.
Öyle çünkü işte ülkemizin, toplumumuzun ve hani işte küçük ölçekte sektörün de kadınların nasıl gözükmesi, nasıl konuşması, nasıl olması gerektiğinde fikirleri ve yargıları var ve hani bu fikirlere ve yargılara uymuyorsan sen hani kimsin, ne kadarsın, tam mısın ve durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. Baskı hissetmiyorum diyemem. Yani bu sesler geliyor çünkü.
Hı hı.
Ama bu sesleri geldiği gibi ben de olduğum kişinin bana verdiği yetkiye ve güvene dayanarak o baskıyı gerçekten uzaklaştırıyorum kendimden.
Yorumlar geliyor muydu kötü olarak yani işte Instagram'da, başka sosyal mecralarda?
Vallahi gerçekten evet, çok dürüst olmak gerekirse ben hani çok severek yaptığım işimi çok da sevgiyle yapmaya çalıştım ve bu görüldü.
Şanslı mıydın o konuda?
O yüzden hani kat ve kat arttı bu sevgi iletişimi insanlarla da.
<laughs> Çok iyi.
O yüzden hani bir şey olduysa Ekşiye bakmadım.
Ekşi Sözlük'te var mı başlığı?
<laughs> Ekşi de olurum umarım bir gün. Yani ben bile yazmak istiyorum <laughs> altına böyle kim bu falan.
Biz yazalım çıkışta. Peki yani işte İstanbul'a taşındın, sonra oyunculuk eğitimi vesaire derken dizi tecrüben. Bu zamana kadar hani kendi çevrende olan bir insandın. Sonra bana kalırsa bunu dün de konuştuk. Tanınmış bir insansın artık <laughs> yani.
Evet. <laughs>
Hani bugün işte bize gelen sorulara da bakınca yani gerçekten seviliyorsun, tanınıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bu senin özel hayatını nasıl etkiledi ya da etkiledi mi? İnsanların sana karşı tutumu değişti mi?
Özel hayatımda pek bir değişiklik olmasa da insanların tutumu kesinlikle değişti. Yani hani sokakta ben işte kendimi biraz boşlukta ve anlamsız bulduğum çoğu yerde bir insan beni tutup hayır bir anlamın var ve ben o anlamı aldım ve yaşadım iletişimini kurduk birlikte.
Çok tatlı.
Çok çok tatlıydı gerçekten.
Tanınıyor mu? Yani yürürken fotoğraf çekiliyor musun?
Tanınıyorum. Fotoğraf çekiliyorlar.
Hayır.
Küçük hediyeler alıyorum Türkiye böyle yani <laughs> diyorum ben ne yaptım falan.
Ay çok
<laughs> Yani burada şöyle bir parantez açmak isterim.
Çok tatlı.
Mesleğimin hitap ettiği kitle genişliğiyle gerçekten aslında bu şey doğru orantılı.
Hı hı.
Yani ben işimi severek ve iyi yapmaya başladıkça ve devam ettikçe insanlar tanıyacak.
Hı hı.
Çünkü gerçekten herkesin elinde bir telefon, bir sosyal medya, bir
Hı hı.
mesleğimi icra edip gösterebileceğim bir platform var.
Hı hı.
O yüzden çoğu insana dokunabileceğimi hissediyorum ve mikrofon veriliyor bize biz işlerimizi yaptıkça da.
Evet.
O yüzden işte o mikrofonu da elimde tutup hani halk bana geldikçe ben de gerçekten kendimi onlardan daha üst bir yerde olmadığımı hep hatırlatıp böyle o iletişimde bir yukarıya çıkmak değil, tam tersi aynı yerdeyiz. Ben de severek yaptığım bir iş dolayısıyla size dokunmuşum, ne mutlu, ne mutlu bana, ne mutlu size deyip böyle kalpler atıp devam ediyorum. <laughs>
Peki ilk şey tecrüben nasıl? Hani sokakta yürürken tanındığında ne yaptın?
İlk
Ben çok utanırdım çünkü muhtemelen.
yani korkunç utanıyorum <laughs> Türkiye'de. Böyle beni tanıyan falan gerçekten mi?
Emin misiniz ben mi?
<laughs> Ben mi? <laughs> Böyle oluyor. Ama hani hakikaten her gelenle böyle bir sarılıp o sarıldığım yerden devam etmek de bana diyor ki ya demek ki gerçekten yapmışsın bir şey.
Hı. Doğru yoldasın.
Doğru yoldasın yani.
Çok iyi.
O açıdan hani parlamak ve parlatmak, o reflektör hissi çok iyi geliyor bana.
Evet. Çok tatlı. Peki Instagram'ı kullanıyorsun aktif olarak biliyorum. Twitter'ın var mı emin değilim.
Hı hı, var.
Var mı?
Var.
Kullanıyor musun orayı da aktif olarak?
Kullanıyorum. Orası biraz daha zihinsel meselelerin döndüğü <laughs> bir yer oluyor.
Aynen o yüzden. Peki hani sonuçta 300 takipçin olmasıyla işte şu an kaç bilmiyorum 30 bin aynı şey değil kesinlikle hitap ettiği kitleye bakınca.
20 küsür gibi bir şey. Hı hı. Hı hı.
Bir şey paylaşırken iki kere mi düşünüyorsun artık yoksa hala aynı mı?
Yani bunu şöyle bir yerden cevaplamak isterim. Yani artık sosyal medya dünyasında verdiğimiz her veri gerçekten bir sonsuzlukta dolanacağını bilerek 2 hatta 3, 4, 5 kere düşünüyorum.
Hı hı.
Yani işte bir hikaye koydukça onu her gün izlediğim oluyor. Yani kim gördü, kim bunu nereden duydu?
Aynen.
Onu hissetmek, onu bilmek, onu düşünmek bana da iyi geliyor.
Ne tepki verdi?
Ama hiç kendim olmaktan vazgeçmemek
Ha. Hani bunu istedim ama şimdi tepki gelir deyip paylaşmadım diye bir şey olmadı. Ay çok iyi.
olmadı ve olmasın da yani. Umarım hepimizin olmasın çünkü biz verelim kararlarımızı, çoğunluk değil diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Ona göre kitlen oluşuyor zaten. Yani
Kesinlikle takipçilerim de azalıyor. Bu da beni hiç de üzmüyor böyle hani kalanlar kalsın, sofra budur, yemekler bu şekilde.
aynen. <laughs> Aksine aynen. Biz bize olalım diye.
Biz bize olalım yani.
Evet doğru. Peki biraz şeye girmek istiyorum. Hani sinema ve televizyon sektöründe olmak demek ekran önünde olmak, işte yüzünle tanınmak, sesinle tanınmak demek. Ve maalesef ki sadece bizim ülkemizde değil, dünyada bir böyle çok katı güzellik algısı dediğimiz işte belli sınırları çizilen, işte bu çirkin, bu güzel denilen bir sektör yani maalesef.
Hı hı.
Biraz kırılmaya başladı diyebiliriz ama hala yani sosyal medyanın da etkisiyle devam ediyor. Bu güzellik algılarına maruz kaldığını düşünüyor musun? Nasıl handle ediyorsun bunu?
Bütün kadın oyuncu arkadaşlarımla maruz kaldığımı düşünüyorum. Ve şu da bana çok ilginç geliyor ki yani her dönem değişen bir güzellik algısı var.
Evet.
Ve her dönem o algıya oturamayan kadınlar başarısız ya da yetersiz görülmesine gerçekten karşıyım. Herkes olduğu şekilde çok güzel ve zaten öyle olmalı. Şöyle bir yere bağlamak istiyorum aslında. Oyunculuk sanatı ve oyunculuk aslında gerçekten anlar yaratmak, duygular yaratmak, o anları yaşatmak ve duyguları yaşatmak üstüne giden bence bir sistemken bunu gerçekten sentetikleştiriyoruz ve görselleştiriyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Sadece
Güzel kadın, yakışıklı erkek, işte onların ilişkisi sadece bu kadar metalaştı.
nedir bu? Bu nedir? Hayat bu mudur?
<laughs> Olmasın.
Nedir? Çirkinlikler vardır, ter vardır, kıl vardır, işte yani konuşamamak vardır, saçmalamak vardır.
Evet.
Yani mükemmel bir şey yoktur.
Evet.
Yani doğada da istikrar da yoktur. Hani o güzelliği her gün sağlamak. Ben de mesela çok güzel bir hissettiğim günden sonra o çirkinliği görünce şey diyorum. Niye böyle oldu? Hani böyle değil bu falan.
Neden böyle?
Ondan sonra diyorum hayır yani çirkinleşebilirsin işte o senin çirkin gördüğünün aslında zaten olması gerekenin dışa vurumu yani organik olan o olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet, doğru. Dediğin gibi yani mesela geçen sene atıyorum incecik bedenlerse moda olan, tırnak içinde söylüyorum. Bu sene işte daha kum saati dedikleri, yok işte ne bileyim kalça daha büyük, işte bel daha ince falan. Biz o zaman her sene değiştirelim mi sizin gözünüze hitap etmek için?
İnanılmaz. Kesinlikle ve zaten göze lütfen artık kitabı biraz azaltalım. Yani bu duyu hiyerarşisinden de sıkıldım ben. Yani hani gerçekten ne hissettirdiğimize bakalım, gözlere bakalım. Yani bacaklara ve kollara değil sadece. O kollar ve bacaklar hani neyi nasıl anlatmak istiyor, neyi önemsiyor.
Evet.
Bu temele gelmemizi diliyorum.
Evet. Çok tatlı. <laughs> Şimdi o mu bu mu dediğimiz bir kısım var.
Woohoo!
Sana seçenekler sunacağım. Hazır mısın?
Hazırım. <laughs>
Sinema mı televizyon mu?
Yani dizi mi film mi olarak gibi bir yerden de cevaplarsam, yani böyle 15 bölüm uzunluğunda anlatılacak bir hikayenin gerçekten çok iyi 2,5 saate böyle dolu dolu rengiyle, ışığıyla, sesiyle doldurulabileceğine inanıyorum.
Aynen, evet.
O yüzden sinema diyorum. <laughs>
Drama mı komedi mi?
Şöyle cevaplayayım. Uzun bir dram oynadık serüvenimden sonra çok da inandığım bir yerden yine hayatın aslında o melodramik yapının içinde olduğu yerinden yani biraz güldürmek ve gülmek diyorum ve artık komedi diyorum.
Serüveni. Evet. Komedi mi? Ay çok güzel olur senin şey.
Valla yani bir güldüreyim yahu, hani ağlattık yani hissettik ama gerçekten <laughs> hani benim içimde de bir şey var böyle engel olamadığım.
Bir güldürsen bizi.
Evet. Ben de şeyi fark ediyorum mesela film seçeceksem o güne izlemek için hep elim bir komediye kayıyor nedense. Çünkü zaten hani şey diyorum yani kendi hayatım zaten olmuş drama. Hani sokağa çıktığında görüyorsun, haberlerde görüyorsun biraz da hani izlediğim şeyde de ağlamayayım deyip genelde elim komediye kayıyor benim de.
Öyle. Öyle yani gülmek çünkü hakikaten o kıkırdak enerji bence çok da yaşatıcı bir şey yani o dramanın aşağı çekici ve hani gerçekler kısmından böyle.
Evet. Bence de. Evet. Bir şey nasıl diyeyim uzaklaşıyorsun gerçek hayattan <clears throat> komedide.
Hı hı.
Peki 2,5 saatlik dizi mi 30 dakikalık dizi mi?
Uzun lafın kısası deyip <laughs> sanırım böyle ortası yani 30 yani bir saat falan.
Hmm. Değil. Okey. Yeşilçam mı günümüz mü?
Sonramız.
Oo, çok iyi cevap.
Sonramız. Sonramız.
Americano mu latte mi diyeceğim.
Americano ama latte ise de lütfen vegan olsun diyorum. <laughs>
Friends mi How I Met Your Mother mı?
Yani artık sitcomlara da çok inanç yitirdiğim bir yerden Friends'ciyimdir ve Phoebe Buffay'ler vardır diyorum. <laughs>
<laughs> Evet doğru. Peki kalbimde yer eden en önemli soruya geliyorum. <laughs> Ankara mı İstanbul mu?
Oh, kocaman duygular. İkisinde de kocaman duygular ama şehir ritmi olarak İstanbul.
Aa.
<laughs> Yani işte o duygular ve hani hisler ve köşeler ikisinde de bambaşka ve ayrı.
Evet ama haklı olabilirsin. Evet.
Ankara'ya da gerçekten aşığım ve hani ODTÜ'de büyümemizin getirdiği
Evet. Orası Ankara değil çok ya.
orası Ankara değil çok gerçekten. Ama işte İstanbul gerçekten.
Doğru. Haklısın. Ama Ankara'ya gidiyorsun.
<laughs> Evet, doğru, çarşamba günü.
<laughs> Aynen. Sen İstanbul'u seversin ama.
<laughs>
Çok iyi. Peki. Senaryo gereği ya da işin gereği işte oyunculuğunda, sinemada, dizide her neyse çektiğin sahnelerin işte bir erkek oyuncuyla yakınlaşman olabilir, öpüşmen vesaire olabilir. Özel hayatına yansımaları oluyor mu? Ya da nasıl oluyor?
Olmuyor ve umarım ki de olmaz. Çünkü ben hani bir kadın ve ötesinde bir birey olarak orada bir an mimar ediyorum. Ve hani o an gerçekten dolu dolu bir öpüşme, çok ateşli bir sevişmeye gidiyorsa koşullar, ben zaten gerçekten dolu dolu sevişirim ve öpüşürüm.
Evet. Hı hı.
Ama şunun da bilincinde olurum ki ben oradan çıktıktan sonra Iraz olarak hayatıma gidip partnerime ve sevdiğime kavuşacağım ve diyeceğim ki ben böyle bir yapı inşa ettim ve çok severek ve yaşıyor mu hani?
Kesinlikle. Evet. Onun da gurur duyması lazım seninle günün sonunda yani.
Kesinlikle ne olur yani sadece işte temaslar, dudaklar var diye küsmeyelim birbirimize.
Evet. Evet, bir de bu sorular genelde sadece kadın oyunculara sorulduğu için sinir oluyorum ben de.
Evet.
Onu söylemek için özellikle koydum bunu yani şu an karşımda bir erkek oyuncu olsaydı da yine aynısını sorardım.
Hı hı.
Çünkü niyeyse belli sorular, belli böyle kalıplar sadece kadınlara yüklendiği için hani maalesef.
Öyle. Hani sektör içinde konuşmak gerekirse de erkek oyuncu arkadaşlarım ve kadın oyuncu arkadaşlarım arasında hep bu muhabbeti yaparız. Audition'larda, ilk tanışmalarda, ilk bakışlarda bile erkeklere bir hani bırakabilme ve hani o somurtuk olma alanı açılırken kadının hep yüksekte ve hani hazırım, buradayım, sizinleyim şeyine, tavrına takılması, zorlaması bile bana saçma geliyor.
Hı hı. Denmez. Hı. Evet.
Herkes olduğu şekilde, hissettiği biçimde olabilir. Bir şey olmaya gerek yoktur.
Evet. Böyle çok düştüğünde, kendini kötü hissettiğinde böyle sığındığın bir kapı var mı işte? Bir spor olabilir, yoga olabilir.
Hı hı.
Neler yapıyorsun öyle zamanlar? Çünkü eminim hani ups and downs oluyordur bu şeyde, meslekte.
Çok, çok. Paylaşmak isterim ki journaling bana çok iyi gelen bir kısım.
Hı.
Çünkü kafamın sesine ve kalbimin ritmine yetişemiyorsam da onların ikisini de toparlayıp şu an buradayız, birlikteyiz.
Evet.
Yazıyoruz, çiziyoruz, bir bakıyoruz ve hani baktığımız şekilde belki görüp tekrardan hissetmeyi seçiyoruz. Bana çok iyi geliyor.
Hı.
Bu aralar çok boya yapıyorum. Hani renk görüyorum, yani renk göstermek istiyorum kendime. Hayatın ciddiliği ve gerçekliğinden biraz daha böyle oyun alanına çekmek kendimi şey diyor. Bu bir deneyim, bu bir deneyim. Çok güzel deneyim o halde. Hani hiç böyle nasıl yapacağım, nasıl olacak, oldu mu olmadı mı, iyi miyim, kötü müyüm değil.
Hı hı.
Hayır, yani bir durumun içindeyim. O durum nasıl olmasını isteyebilirim. Nasıl hareket edebilirim onun için. O yüzden hakikaten o dur ve bir bak anı için yazmak iyi geliyor bana bayağı.
Güzel. Peki şey nasıl oluyor? Bunu kendim de dün yaşadığım için sormak istiyorum. Yani mesela çok kötü bir gün geçiriyorsun. Kötü bir haber aldın, bir şey oldu, birinin başına bir şey geldi ama o kamera karşısına geçip gülmen gerekiyor. Yaşadın mı bunu?
Yaşadım. Yaşadım. Orada da hakikaten sahneye ve ana girmeden önce hani o aldığın bir nefesin ve verdiğin o havanın her şeyi böyle bir temizleyip süpürüp sonra gerçekten çok sıfır bir yerden ben şu an hani işime ve sevdiğim şeyin içine giriyorum.
Andayım. Hı hı.
O çemberin içindeyim ve sonra çıktığımda tekrardan Iraz'la ve kafasındaki düşüncelerle, kalbindeki şeylerle olacak.
Zordur ama.
Vallahi kolay değil. <laughs> Bu meslek kolay değil yani. <laughs> Deniyorum, <laughs> deniyorum.
İyi, gayet iyi yapıyorsun bence.
<laughs> Allah.
Yani bize gelen yorumlardan da gayet çok sevenin şeyin var. <laughs> Daha ilk işinden.
Ah, ah, ah.
Peki. Sana bir alan yaratıyorum Iraz Akçam.
Yarat. <laughs>
3 dakika boyunca ne söylersen söyle. Hiç ayıplanmayacaksın, linçlenmeyeceksin. Böyle free bir alan.
Free bir alan.
Yani bu freedom bana özellikle sosyal medya tekilliğinde bu tekli diyalog bazen iyi gelmeyebiliyor. Şimdi ben buradan ayıp olmayan kendimce bir şey söyleyip linçlenmeyeceğime inanıp bir şey söylesem de sonrasında ne geleceğini, şu an kime dokunacağını, kime baktığımı, kimin bana baktığını bilmiyorum. Ama bir güven çerçevesinde zaten aslında benim için ayıp olmayan ve linçlenmeyeceğime inandığım her şeyi başından beri söylüyorum.
Doğru. Çok iyi.
Söylüyorum ve söyleyeceğim de. <laughs>
Çok iyi. Peki o zaman hayatının gülü, dikeni ve tomurcuğuna bakma vakti. Ben bu partı hep çok seviyorum.
Çok güzel. Hani böyle gül diken tomurcuk diye gitmemiz de çok tatlı.
Aynen. Şimdi gülün hayatında unutamadığın bir başarı, bir highlight, olumlu bir an.
Gülüm gerçekten nergis. <laughs> Nergis yani.
<laughs> Çok tatlı. İkisinde çiçek olması.
Evet. <laughs> Gülüm nergistir. <laughs> Gülüm bu sene çalışmaya fırsat bulduğum oyuncu arkadaşlarımdır, sevgili yönetmenimdir, ekip arkadaşlarımdır, deneyimimdir. İşte yarattığım, yaşattığım an ve duygulardır. Oradan o duygu ve anları alıp onları yaşayan insanlardır. İçinde olduğum ve açtığım çemberdir. Bu sene gerçekten benim için bir güldür yani.
Buket olmuş senin, tek gül değil de.
Evet, <laughs> öyle biraz buket oldu gerçekten ama.
Çok tatlı. Peki tabii her gülün bir dikeni de <laughs> vardır.
Bir zekani vardır. <laughs>
Peki o zaman hayatında deneyimlediğim bir zorluk. Keşke daha çok destek alsaydım dediğim bir an var mıydı?
Yine hani gülümün içinden seslenmem gerekirse ve belki de benimle bu <laughs> özelliği paylaşan başka insanlar da başka insanlara da şu an ulaşabilirim bu şekilde. Benim yapım hep şey böyle, ben hallederim. Hallederim yani. Birinden yardım almama gerek yok. Biraz halletsin ve devam etsindir ama değil, gerçekten öyle değil.
Ben de. Evet.
Yani hani bu yengeç kalplerimize sesleniyorum.
<laughs> Evet ya, yengeçler.
Yengeç kalplerimize sesleniyorum. Yani yardım almak vardır, insanlar vardır çevremizde. Hani o yüzden bu senenin sonlarına doğru hani daha keşke böyle iyi değilken iyi oynamayı yapmayıp iyi olmadığımı kabullendiğim bir yerden yardım isteseydim çok dedim.
Evet.
Bu da hani bütün seneye baktığımda bana batan sert bir dikendi yani bu.
Ama ders almış oldun diyelim.
Kesinlikle yani güçlü olma zamanları vardır ama güçlü olmaya gözükmeye gerek yoktur yani.
Evet. Bence de. Peki tomurcuğuna şu an hayatında seni ne heyecanlandırıyor?
Beni şu an hayatımda hareket etmek ve dans etmek çok heyecanlandırıyor Türkü. Yani hareketimin içinde kendime dair şeyler bulmak, hayata dair şeyler bulmak, hayatta bulduğum şeyleri harekete almak, bir döngüselliğin içindeyiz. Bu döngüsel evrende dönmek mesela beden olarak hani bunları düşünmek bile beni çok heyecanlandırıyor.
Çok iyi.
Evet, hareket etmek yani.
Güzel. Şimdi kız başına takipçilerinden ve senin takipçilerinden aldığımız birkaç soruyu soracağım.
Yaşasın.
Oyunculuğa nasıl başladın ve ilk dizi çekiminde neler hissettin?
Oyunculuğa aslında oynamaya ve oyunculuğa hakikaten doğduğumdan beri başladım yani hani oturun bir şey göstereceğim vardı hep yani bir şey oluyor ve ben olan şeyi de yapabildiğimi hissediyorum. Onu devam ettirmek ve oradan bir paylaşım açmak hep vardı. Sonra işte ODTÜ zaten hani bize çok güzel imkanlar sağladı.
Evet.
Drama derslerimiz, işte kültür merkezi, o kültür merkezinin hissinde yaptığım şeyle ve yarattığım şeyle yankılanmak bana çok iyi geldi. Tiyatroya 2015'te Ankara Sanat Tiyatrosu'nda başladım ama.
Aslanım.
Ondan önce bateri çalıyordum.
Evet, hatırlıyorum.
Evet, ben aslında bir bateri girl'ım. <laughs> Yes.
Hatırlıyorum, doğru.
<laughs> Falan işte bateri çalıyorum, voleybol yapıyorum, bir fotoğrafçılık oldu bir yer, bir şeylerle uğraşıyorum derken bir anda sahneye çıktım. Hani Ankara Sanat Tiyatrosu'na ve şey dedim.
Bu.
Wow, anything could happen here. Hani ve o zaman tamam diyerekten oradan devam etti. İlk dizimde vallahi <laughs> yani hiçbir <laughs> yani evet.
Bence anladık neler hissettin.
Böyle zordu ama buradan Müfit Kayacan canım abime de selam olsun. Şöyle bir cümle kurmuştu bana dizi biterken. Hamdın, piştin, elhamdülillah dedi. Dedim abi eyvallah, <laughs> vallahi piştik yani.
Piştin. Peki yeni bir proje var mı? Çok fazla kişi sormuş bunu.
Vallahi şu an yok ama olacak. <laughs> Ve umarım çok güzel olur ve umarım ben de hepsine bütün güzelliğimi katarak onları yaşatırım.
Heyecanla bekliyoruz.
Heyecanla bekliyoruz.
Biraz da bekle, hepimiz bekliyoruz.
<laughs>
Peki yaptığın işe atılmadan önce oyunculuğa, ailene bunu anlattığın zaman ya da işte fikrini söylediğin zaman ben oyuncu olmak istiyorum diye herhangi bir önyargıyla karşılaştın mı ya da nasıl karşıladılar bunu?
Onlar da yani doğduğumdan beri benimle olan iki birey olarak şeyin farkındalardı. Hani bu kız bir şey yapıyor. Hani bu kız bir şey yapmak istiyor yani. O yüzden hani ben de hep şey gösterip bakın bir şey yapacağım ama hayatımda bir temele oturtacağım. İşte bir para meselesi var sektörde ve meslekte. İşte onun için araştırmalarımı yapacağım. Güvenini de açtıktan sonra zaten git kalbinin yolundan dediler bana hep.
Desteklediler.
Desteklediler. Canlarım benim.
Çok iyi. Hiç yani çevrende var mıydı seni desteklemeyen, ya Iraz saçma sapan işlerle uğraş?
Var var. Kafada sesler çok vardı. Hani yapabiliyor musun? İyi misin? Zaten o sesleri susturmak benim için çok liberated bir andı yani.
Evet.
Çünkü ben bunu kimin için yapıyorum? Birilerine göstermek ve birilerine kanıtlamak için değil. Sevdiğim için ve sevdiğim şekilde yaparsam zaten hani o seslerin de belki inanacağı noktalar yaratırım yani dedim.
Evet. Evet. Doğru. Tamam. Bizim bir ayıp metremiz var. Senin toplumda ne kadar ayıp olduğunu <laughs> puanlayacağız burada.
Yaşasın, yaşasın.
Başlıyorum.
Başlayalım.
Kızla erkekli ortamlarda bulunuyor musun?
Evet.
5 puan. Dövmen var mı?
Evet.
Aa, Eldeki dövmeler siliniyor mu?
<laughs> Silinmedi benimkiler.
Gerçi şuralardakiler siliniyor galiba. Bir şey duydum da. El için.
Hani iğnenin derinliğiyle falan da alakalı olabilir.
Evet, gayet iyi duruyor şu an. Herkesin içinde kahkaha atıyor musun?
Evet. <laughs>
<laughs> İstediğinde sütyensiz dolaşıyor musun?
Evet.
<laughs> Partnerinle hiç aynı evde kaldın mı, kalıyor musun?
Evet.
Hiç kadın başına sahneye insan önüne çıktın mı?
Hem de öyle bir çıktım ki.
Peki regl olduğunda bunu açıkça dile getiriyor musun?
<laughs> Kesinlikle evet.
O zaman 100 puan. <laughs> Çok iyi. Herkes çok ayıp bizim konuklar.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı. Vallahi de sonuna geldik.
İnanamıyorum. <laughs> Çok güzel.
Vallahi geldik.
<laughs>
Yendik mi heyecanını? Bak nasıl anlatamam.
Valla yani hala fıtır fıtırım <laughs> biraz ama yani utangaç oyuncular vardır. <laughs> Her oyuncu böyle tak tak değildir yani.
Dün yatmadan önce şey geldi aklıma seninle buluştuktan sonra. Facebook'ta hatırlıyor musun Facebook dönemlerini? Böyle mesela ben bir fotoğraf sonra baktım da zaten telefona mesela bir fotoğraf koymuşum.
Tabii ki.
O zaman şey vardı ya işte for işte iki nokta üst üste falan. Dünyanın en alakası şey, ben kendi fotoğraf selfie'mi koyuyorum. Şey yazmışım for işte Iraz aşkım falan <laughs> diye böyle.
<laughs> Senin için.
Aynen. Çok komik.
<laughs> Süper.
Onları falan gördüm, bir duygulandım.
Süper. Ben de dün bizim bu kız başına storiesini paylaşırken şey yazmak istiyordum işte hani Ask FM gibi. Türküyle sor.
Aşkım.
<laughs> Sor hani videolu.
Hadi sorun.
<laughs> Hadi sor.
Her şeyi cevaplayacağız.
Aynen. <laughs> Süper.
Şey, dark zamanlardı onlar.
Ya. <laughs>
O zaman kapamadan önce bize söylemesi ayıp bir cümle söyle.
Hmm. Söylemesi ayıp. Kalçalarımı çılgınca sallamaya bayılıyorum.
Woohoo! Bravo!
<laughs>
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.